Aylardır bekliyor bu yatırımcı. Aylardır artık SPK'dan yeni bir şirket gelse de şöyle bir bebek şirket olsun da hani şu borsamızın 1,5 yıldır bizi beklettiği süreçte, medarı iftarlarımızın gitmediği süreçte bir bebek hisse gelse de bir sürpriz yapsak da hani 3'e 5'e katlayacak bir şirket bulsak. Ha bunu halka arzlar içinde bulur muyuz? Bilemeyiz. Son 13 halka arzımızın içine baktığımızda iki tanesi var değil mi? Vişne Madencilik Destek Finans 10'a katladı, 20'ye katladı. Ha bulunabilir mi? Hani son düşüşle beraber halka arz sektörü iyi gitti. Halka arz endeksi iyi gitti. Bundan sonra gider mi bilmiyoruz. Şimdi 100'den fazla şirket SPK'nın önünde bekliyor halka arz olmak için. SPK ne yaptı? Damla Kent projesinin halka arzını onay verdi. O da güzel. Onu da bu hafta talep toplamanı yapacağız. Bir de arkadaşlar hiç ilgilenmem ama hiç ilgilenmem bakın futbolla. Galatasaray'da Başkan Özbek, Dursun Özbek ne demiş? Osimhen'in parası hazır. Osimhen'in parası hazır. Hedefimiz halka arz edilmiş en az 3 farklı şirket. Yani ne diyor? Bu Galatasaray Store'du sanırım değil mi? Halka arz olmak için haberleri çıkmaya başlamıştı. Galatasaray içinde sportif vardır. Bilmiyorum işte formalar vardır. Bilmiyorum işte başka bir şirket daha vardır. Yani bu kadar bekleyen şirket varken bakın şunları paylaşmıştım daha önce size. 100'den fazla şirket halka arz olmak için sırada bekliyor. Bizim yıldızlar koyduklarımız var. Netcat yazılım, mikro yazılım, Out Media, Jolly Kulüp, Kulüp Turizm, Aksa Elektrik Perakende, Toros Tarım. Bunları ben bekliyorum. Bakın burada Efor Gübre, Ferbis. En azından şu Hektaş'ı kurtaracak bir şirket olur diye düşünüyoruz. Ama şöyle bakıyorum da ya bu kadar güzel şirketler varken beklediğimiz yüzden fazla şirket. Bir de Galatasaray'ın 3 tane şirket halka arz olacak. Sayın Özbek duyurmuş. Olsun. Ona diyeceğimiz sözümüz de yok. Hani herkes sermaye piyasasına katılmak ister. Şirketlerin hepsi gelsin, şeffaflaşsınlar. Tabii ki işte halka açılsınlar, işte sermaye dolaşsın daha fazla, halka daha fazla para kazandırsın. Ama bir taraftan da bakıyoruz. Ya SPK ne zamandır halka arz onayı getirmiyor. Bu Galatasaray'ın 3 şirketinin halka arz onayı tıpkı Damla Kent'te olduğu gibi öne mi çekilir? Acaba öyle bir durum olur mu? Bu haberler nasıl çıkıyor? Niye bu haberler şimdi çıkıyor? Biliyorum. Benim de beklentim o yönde. Ağustos'un ortasından itibaren halka arz onayları hızlanacak. Beklentimiz o yönde inşallah. Umuyoruz tabii ki Galatasaray'da olsun. Diyecek sözümüz yok. Sportifi mi olur? İşte o giyim mağazası mı olur? Neresi olursa olsun storu mu olur? Ama şu bekleyen şirketlerden de artık halka arz onayı gelsin. Görüşürüz arkadaşlar.